Sağ ol. Sağ ol.
Ne kadar sürer bu iş?
Az kaldı, bitiyor.
Sağ ol.
Ya öyle işte. Mehmet çok sıkkındı. Hiç keyfi yoktu. Çok bunalmış askerlikten. Zaman geçmiyor bir türlü diyor.
Suzi. Çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Yo, aa bu çocuk kim? Çok yakışıklı.
Suzi. Kıvırma güzelim. Ben Suzi'mi bilirim. Sen Mehmet'le ilgili bir şeyler yumurtlayacaksın.
E sen de bir bakla bir yumurta. Ne alakası var şimdi? Ya bence siz Mehmet'le hala birbirinizi seviyorsunuz. Yani istersen Mehmet'le konuşabilirim. Mehmet beni acayip sever.
Sakın öyle bir şey yapmaya kalkma Suzi. Bu kararı beraber aldık. Arkadaş olmamız ikimizin de hayrına.
Bence Mehmet seni hala seviyor.
Suzi.
Tamam be tamam. Şerefe. Fato ve eski aşklarının şerefine.
Ay akşamdan ışıktır. Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar. Yaylalar yaylalar. Hücum!
Olacaktı.
Komutanım, müsaade ederseniz Ahmet Başçavuş'la sahile inecektik.
Hı hı.
İnersiniz, inersiniz. Hadi iki dakika gelin içeri hadi.
Şey ben rahatsız etmesem komutanım.
Gel dedim işte Ahmet hadi. Aa, geçin içeri. Ayaklarınızı silmeseniz de olur. Gelin gelin çekinmeyin geçin buyurun.
Aman efendim, kimler gelmiş kimler, hoş geldiniz.
İyi akşamlar yenge hanım. Rahatsız ettik kusura bakmayın.
Aşk olsun Ahmet, sen bizim evin yolunu bilir miydin?
Buyurun oturun çocuklar.
Hanımınız nasıllar?
İyi evde ev işleriyle uğraşıyor işte.
Ama çok gücendim doğrusu. Zeynep kızım geçen gün altın günüme gelmedi.
Hı hı.
Bizim Fırtına Üsteğmenimiz de gelmiş.
Ee, aslında komutanımızın emrettiği dosyayı bırakmak için uğramıştık.
Hı hı.
Ay hazır gelmişken bak seni biriyle tanıştırayım. Çok yakın bir ahbabımızın kızıdır. Bu bizim alayın medarı iftiharı Levent Üsteğmen. Bu da Akasya kızımız.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Akasya kızımız pek hamarattır. Bak kek yapıp getirmiş. Kalk kızım ikram et keki. Suzan sen de koş çayları getir hadi.
Tamam anne.
Ee, hiç zahmet etmeyin. Biz hemen gidecektik.
Aa, olur mu hiç? Kızcağız elleriyle yaptı vallahi.
Aslında hazır kek Nevin teyze. Pastaneden aldım.
Bak şimdi. Ah, utandı da ondan böyle söylüyor. Sesi de çok güzeldir Akasya kızımızın. Sevdiğiniz bir şarkı varsa söylesin.
Ya lütfen.
Söyle kızım söyle. Vallahi bilmediği şarkı yok kızımızın.
Nevin Hanım, size ve Muzaffer Albayıma karşı saygım sonsuz. Ancak beni anlamadığınızı düşünüyorum. Biz kalksak daha iyi olacak galiba.
Ay kötü bir şey yapmıyoruz ki canım.
Kötü bir amacınızın olmadığını biliyorum. Ama yine de bu uğraşlar beni hem sıkıyor hem de utandırıyor. Kusura bakmayın hanımefendi. Konunun sizinle hiçbir alakası yok. Niyetim de sizi kırmak değildi. Komutanım izninizle.
İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar komutanım.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yenge hanım.
İyi akşamlar.
Ben de müsaadenizle kalkayım artık Nevin teyze.
Dur canım, nereye gidiyorsun? Bak ne diyeceğim. Bekar bir asteğmen var. Kerim, atom mühendisi.
Aa, yeter artık ama Nevin.
Yok canım. Olmaz bir şey be. Yapma ya.
Hayır ne oluyor? Ya onu atıyorsun ne oluyor?
Şaka. Şşş, çocuğum. Bırak arkadaşın çalışsın. Ders çalışana yılışık bile dokunmaz.
Bırak ilişme Ferit kardeş. Ne diyeyim ki? Döveceğim. Önce şu problemi bir çözeyim. Sonra onu da çözeceğim.
Oo, açtın kendini Arıza abim.
Bakıyorum eğitim hayatı seni kuzuya çevirdi.
Vallahi ben de Arıza'nın elinden bir kaza çıkacak. Vedat'a girişecek diye bekliyordum.
Geç kaldın Arıza abi.
Muhatap olmam babacanlar. Benim eğitimim müsaade etmez. Size hayırlı geceler. Benim nöbetim var.
Oo, bakıyorum sen de iyice boşladın bizi yani.
Ee, ne uğraşacak bizimle? Hamza abim eğitimli bir insan artık.
Oğlum, cahil ile etme sohbet fıttırırsın. Cam ile alma taharet yırttırırsın.
Vay, ezildik Arıza abi ya.
Yıktın bizi.
Perişanız Arıza amca.
Neyse. Geçin dalganızı bakalım. Nöbetten sonra hesaplaşırız. Hayret.
Vay be. Adam gayretli oğlum. Saygı duyalım bence.
Vallahi ben bugün Aztek'le konuştum. Albay bir şey demezse önümüzdeki hafta ben de bak katılacağım derslere.
Ne yapacaksın diplomayı abi? Daha iyi mi klarnet çalacaksın? Ben kuru fasulye pilavı daha mı iyi yapacağım yani?
Okumuş olaydın en azından böyle cahil cühele laflar etmez idin.
Aferin Taka, aferin. Artık ortaokul mezununa bile kız vermiyorlar. Şaşkın.
Jumbo. Oğlum. Yoksa seni ilkokul mezunu olduğun için mi seçmediler komando? Olabilir yani. Pisi pisine kaçırmışsın oğlum sen komando olayını.
Ne ilgisi var be ya?
Tabii var oğlum. Eğitimli adamın askerliği de bir başka oluyor canım.
İlkokul mezunu adamı da komando yapacak değiller ya.
Hı. Sen var ya bu kafayla daha çok pişman olursun.
Şapar.
Hadi.